İYİ Parti Adana İl Teşkilatı kongreye gitti efendim. Biz haberi birkaç gün gecikmeli vermemizin sebebi çünkü kongrede bazı şaibeler vardı. Kongreye iki liste katıldı. İki tane başkan adayı vardı. Yani iki başkan adayın arasında üç oy farkla, üç oy farkla Birol Büyük Öztürk Bey kazandı. Oysa Duran Hakan Şaşmaz Efendi de e, yine üç yüz yirmi oy almıştı. E, bu itiraza gitti efendim. İl Seçim Kurulu'na itirazda bulundular. İl Seçim Kurulu e, tabi itirazı reddetti ve bu şekilde Öztürk Bey, Büyük Öztürk Bey kazandı seçimi. E, burada delegeler yönlendirildiğinden bahsedildi. Yani İYİ Parti Adana e, Milletvekili Çulhaoğlu ve Koncuk Bey e, delegeleri yönlendirdiğinden bahsettiler. E, buna e, efendim salonda veya divan başkanının müdahale etme işinden bahsettiler. E, bu şekilde bir yani kongre e, sonucunu kabul etmeyen birçok delege oldu. E, bunlar ileriki aşamada belki bir çığ gibi büyüyecek bu itirazlar. Ama her ne kadar işte bu partidir, partinin e, yönetim organları var veya il seçim kurulu var. E, bunlar her ne kadar e, bunu reddetse, efendim sonucu bu şekilde lanse ilan etseler de e, bu gönüllerde bir yara açtı.